Şimdi başka bir gruba geldik. Leptonlara geldik arkadaşlar. Şimdi protondan bahsettik, nötrondan bahsettik ama bir türlü elektrondan bahsetmedik. İşte arkadaşlar lepton dediğimizde şu tersten okuduğumda L lafını okuduğumda aklına ilk gelecek şey elektron olsun. Sana bir yerde biri lepton diyorsa aklına gelecek ilk şey elektron olacak. Tamam. Bunlar da kuarklar gibi aslında ama bazı farklılıklar var. Mesela kuarkların tersine doğada bunlar serbest olarak bulunabiliyorlar. Yani siz bir elektron tabancasıyla elektron bombardımanı yapabiliyorsunuz. Bir elektronu paralel levhaya gönderiyorsunuz. Bununla ilgili birçok iş yaptık ama kuark bombardımanı gibi bir şey yapmıyoruz. Çünkü kuarklar hem tek başına var olamıyorlardı, gruplar halinde bulunabiliyorlardı ve bunlar doğada serbest olarak bulunabiliyorlar. Lepton sözcüğü Yunanca'da küçük veya hafif anlamına gelen leptos kelimesinden türetilmiştir. Bu gruba giren lepton dediğimde aklına gelecek ilk şey elektron olacak. Senin de tanıdığın arkadaş bu. Bu aile elektronun da bulunduğu bir aile. Elektron, müon, tau gibi bir grup var burada. Bunu elektron ve ne diyeyim akrabaları gibi düşünebilirsin. Aslında çok benzerlikleri var. Yükleri -1. Elektron yükünün -1 olduğunu biliyorsun. Müon -1, tau -1. Bunlar birbirine çok benziyor. Ve bunların bir de nötrino versiyonları var. Nötrino dediğimiz nötr demek. Yükleri 0. Antisiyle falan karıştırma. Antideki tek fark üzerinde çizgi olacak ve yükü +1 olacak. Mesela elektronun antisi nedir? Pozitrondur. Birazdan geleceğim. Sanki bunları anti gibi sakın düşünmeyin. Tamam. Elektron nötrinosu var, müon nötrinosu var ve tau nötrinosu var. Bunların nötrino versiyonları var. Her birinin ilgili bir nötrinosu bulunuyor. Bu sınıf lepton sınıfıdır. Lepton ailesidir. Tamam mı? Nötrinolar yüksüzdür ve hemen hemen hiç kütleleri olmadığından neredeyse hiçbir şeyle etkileşime girmiyorlar. Hayalet parçacık olarak da bilinirler. Ve bu nötrinoları nerede gözlüyoruz derseniz radyoaktif tepkimelerde gözleniyor. Belki bir soruda görmüşsünüzdür. Güneşten milyarlarca, milyonlarca nötrino dünyaya ulaşıyor. İçimizden, dışımızdan, her yerimizden geçiyor ama biz bunları hissetmiyoruz. Zaten keşfedilmesi de çok çok zor oldu. Hayalet parçacık olarak sınıflandırıyorlar. Bu müon ve tau'yu peki gözleyebiliyor muyuz? Gözleriz ama bunlar da çok kararsız. Yani bir elektronu evet bir gözlüyoruz. Elektron tabancası yapıyoruz ama müon ve tau çok kararsız olduğu için hemen kayboluyor. Yani gözlemek o kadar mümkün değil. Şimdi kuarkları zaten konuştuk. Sonra bir de leptonlara geldik. Lepton deyince aklına ne gelecek? Elektron gelecek. Elektron, tau ve müon gelecek. Bir de bunların nötrino versiyonları gelecek. Zaten şunlar hayalet parçacık, nötr, yüksüz parçacıklar. Hemen hemen hiç kütleleri de yok. Hiçbir şeyle de etkileşime girmiyorlar. Radyoaktif tepkimeler sonucu bol bol oluşuyorlar. Güneş de zaten bir radyoaktif bir kaynak olduğu için oradan da üzerimize milyonlarcası zaten yağıyor. Tamam. Bunların da spinleri kesirli. Çünkü biz şu anda fermiyonlar grubunu işliyoruz. Bir küme var. Bu kümenin adı fermiyonlar. Bu fermiyonların içinde ne var? Leptonlar var ve kuarklar var. Ortak özellikleri ne? Spinleri kesirli. 1/2 mesela. Tamam.
Şimdi işte hadronlar. Az önce hadron hadron deyip diyorum. Kuark ailesi. Bak 3 kuarktan oluşan ne biliyorduk? Proton ve nötron. 3 kuarktan mı oluşuyor? Evet. D, D, U ve U, D, U, U, D diye. İşte bu üçlü gruba biz arkadaşlar baryon diyoruz. Hadron bu ailenin adı. Bunun üçlü kuarklı olanlarına biz baryon, ikili olanlarına ise ikili olanlar da var, mezon diyeceğiz. Hadronlar 3 kuarktan oluşuyor. Hadron dediğimizde, pardon, hadronların içerisindeki baryonlar, yani şu baryon dediğimiz arkadaş 3 kuarktan oluşuyor. Ve bu ailenin de en hafif parçacığı proton. Tamam. Zaten proton, nötron işte bu UUD, DDU gibi yapılar. Peki başka var mıydı işte hani orada acayip vardı, tılsım vardı, ne bileyim üst vardı, alt vardı. Onların da üçlü kombinasyonlarından oluşan lambda, ksi, sigma, omega gibi şu anda müfredatınızda olmayan yapılar da var. Ama bunlar çok kararsız olduğu için siz bunları gözleyemiyorsunuz. Bunlar da birer ne? Baryon. Baryon dediğimizde üçlü gruplar aklına gelsin. Üçlü, proton, nötron gibi. Tamam. Bunların ikili versiyonları var. Ama ikili versiyonda mezonun çok güzel bir özelliği var. Bir kuarkla anti kuarktan oluşacak. Bak U ve U üssü demiyorum. U üssü, U ve D üssü gibi. Bir kuark bir anti kuarktan oluşacak. Tamam. Bunların da bilinen örnekleri piyon ve kaondur. Yani bunlar bir parçacıktır. Proton gibi, nötron gibi parçacık ama çok kararsızlar ve hızlı diğer parçacıklara da bozunuyorlar zaten. Tamam mı? Proton bir parçacıktır. Temel parçacık değildir ama. Çünkü dibine inebiliyorsun. Daha ötesine geçebiliyorsun. Nötron bir parçacıktır. Lambda, ksi, sigma, omega bunlar bir parçacıktır. Piyon bir parçacıktır. Kaon bir parçacıktır. Ama mezon, baryon bu kümelerin adıdır. Tamam. Kuarklar ailesini topladık. Gelin kardeşim dedik. Kuarkları da aldık. Antikuarkları da aldık. Bunlar aslında bu ailenin adı hadronlar. Üçlü gruplara babalar diyebilirsin. Baryonlar, ikililer mezonlar. Baryonlar üçlü kuarklardan oluşuyor. Mezonlar hem kuark hem de antikuark olacak. U, D üssü gibi bir anti parçası olacak ama o parçacıklar çok kararsız olduğu için hemen bozunuyorlar. Hadronun ne olduğunu anlamış oldum. Tamam. Olay bu. Birazcık tabii kafanızı bunlar karıştırabilir ama sıkıntı etmeyin. Gel bir uygulama yapalım. Şimdi birazcık daha anlayacaksın. Sonra bir tablo göstereceğim. Nereye gittiğimizi anla diye. Diyor ki lepton grubu. Lepton deyince ilk aklına elektron gelecek. Kütlesi en büyük olan üyesidir. Yani kütleleri çok ezberlemeyin dedim ama tau olarak bilsen yeter bunu. Bunu sana soracaklarını hiç zannetmiyorum. Bir kuark ile bir antikuark içeren parçacıkların genel adıdır diyor. Bak bir kuark diyor, bir antikuark. Hadron ailesine gidiyorsun. Ne vardı? Baryon ve mezon vardı. Değil mi? Baryon ve mezon vardı. Baryonlar üçlü gruplardı. Mezonlar ikili gruplardı. Bir kuark vardı içinde, bir de antikuark vardı. Piyon ve kaon. Tamam. Yani bu ne? Mezon.
İki yukarı bir aşağı kuarktan oluşan baryondur diyor bak. Baryon ne? Üçlü. Proton nötrona gidiyor kafa. İki yukarı U, U, D ise bu arkadaş protondur. Birazcık daha sanki işler anlaşılıyor gibi. Kuarklardan oluşan parçacıklara verilen genel addır. Kuarklardan oluşan parçacık verilen genel ad, kuarklar ailesi. Az önce bahsettiğimiz şey hadronlardır. Hadron diyebilirsin. Lepton grubunun en çok bilinen ve kararlı parçacığıdır. Elektron. Bir elektronu koparabiliyoruz. Elektron tabancası yapabiliyoruz ama tau tabancası yapamazsın yani. İki aşağı bir yukarı kuarktan oluşan baryondur. Bak gene baryon diyor. Üçlü olduğu için. Ne diyor? İki aşağı D, D, U. Bu ne? Nötrondu. Değil mi? Doğada serbest halde bulunan fermiyonlara verilen addır. Fermiyonlar neydi? Kuarklar ve leptonlar. Kuarklar serbest halde bulunamıyordu ama leptonlar serbest halde bulunabiliyordu. Bu arkadaşımızın adı lepton. Tamam. Fotondan sonra evrende en yüksek yoğunlukta bulunan yüksüz hayalet parçacıklara verilen isimdir. Nötrinolar. Bak şurada hayalet parçacık olarak da bilinirler demiştim ya, nötrinolar. Milyonlarca yağıyor. Ne milyonlarcası? Milyarlarcası yağıyor. Nötrino diyebilirsin. Tamam. Bu uygulama güzeldir. Hani bazı kelimelerin ne olduğunu bilmenizde fayda var. Buraya kadar tekrar bir tekrar etmeniz gerekebilir. Biz olaya kuarklarla başladık. Bunları sınıflandırdık. İşte U, D, S, C, işte tılsım, acayip. Bunların en bilinen örnekleri proton ve nötrondur. İçlerindeki kuark yapılarını söyledik. Sonra bunların bir antiparçacığı olduğunu söyledik. Çok detayına girmedim. Tek fark aralarında antiparçacıklar neydi? Yüküydü. Spinleri ve kütleleri aynıydı. Yükü ise sadece ters işaretliydi. Üzerine koyulan bir çizgiyle ifade ediliyordu. Sonra leptona geldik. Lepton en bilinen elektrondur bu grubun. Doğada serbest halde bulunabiliyor. Elektron, müyon, tau. Bir de bunların nötrino yüksüz versiyonları var. Elektron nötrinosu, müyon nötrinosu, tau nötrinosu gibi. Ama hayalet parçacık olarak da bunları biliyoruz. Genellikle radyoaktif tekmelerde önümüze gelir, çıkar bunlar. Ay dilim damağım kurudu. Sonra hadronlar dedik, kuarklar ailesine geldik. Şimdi kuarklar var, neler var işte proton, nötron var. Bunları bir sınıflandıralım dedik. Hadrondur yani o sınıfın adı. Baryonlar var. Baryonlar üçlü kuarklardır. En bilinen örneği zaten yaptığımız deminden beri proton ve nötrondur. Bunların lambda, ksi, sigma, omega gibi işte S, C, T, B vardı ya, işte o yapılardan oluşan yapıları da var. Hatta bildiğim kadarıyla şöyle bir geleyim. Lambda 3 tane S acayip kuarkın birleşmesiyle oluşan bir parçacıktır ama çok kararsızlar zaten bunlar. Çok da göremezsiniz.
Size de soracaklarını sanmıyorum ama başka kombinasyonlarını da bilin istedim ben. Mezonlarsa kuark ve antikuarktan oluşan bir yapıdır. Tamam mı? Piyon ve kaon gibi. Size şunu soracak yani. İşte bir kuark bir de antikuarktan oluşan parçacıklar. İşte mezonlar diyeceksin. Doğada serbest halde bulunan işte vesaire diyecek. Leptonlar diyeceksin. Bu tür sana şeyler sorabilirler. Tamam. Piyon ve kaon diyeceğiz ama onlar da mezonlar da genelde çok kararsız oluyor ve diğer parçacıklara hızlıca bölünüyorlar. Aslında durum bu. Şimdi biz ne yaptık biliyor musunuz? Şurada bir tablo var. Bak bozondan falan hiç bahsetmedim. Ben işe buradan başladım. Fermiyonlardan başladım. Yani bu fermiyonlar dediğim kuarklar ve leptonlar. Lepton dediğimde aklına elektron gelecek dedim. Kuarklar. Kuarkların oluşturduğu ailenin genel adı hadronlardır. Sonra hadronları ikiye böldük. Mezonlar ve baryonlar olarak. Baryonlar işte bu proton, nötron en bilinen örneği. Mezonlarsa işte piyon, kaon gibi. Arkadaşlar şu anda buradayız. Şimdi birazcık şu bozonlara geleceğiz. Yani madde parçacık ailesinin sağ koluna geleceğiz. İşte bunlar bu kuvvet taşıyıcıları. Yani iki tane mıknatıs birbirini nasıl çekiyor? İki tane kütle birbirini nasıl itiyor, çekiyor gibi kütleler tabii itmez de. Neyse işte yüklü parçacıklar nasıl çekiyor, itiyor gibi cevapları işte veren durum bozonlar oluyor. Tamam. Gel şimdi diğer taraftan şu bozonların özelliklerine gelip bir konuşalım. Buraya kadar anlamış olman lazım. Yani hadron ne demek, baryon ne demek, mezon ne demek, lepton ne demek, kuark ne demek, az önce o saydığım kelimelerin artık ne anlama geldiğini biraz bilmen gerekiyor. Birazcık daha şimdi işin diğer tarafına geleceğiz. Kolay ve bitecek. Ama dediğim gibi tekrar etmen lazım biraz. Hemen lang diye oluşmuyor. Tamam. Unutulması çok olası bir konu çünkü. Hadi gel diğer taraftan bozonlar ve özellikleriyle biz bir devam edelim.